İyi ki doğdun Merve.
Merhaba Merve, doğum günün kutlu olsun. Nice senelere hep beraber inşallah.
İyi seneler. Hadi iyi geceler.
Seni en kısa zamanda İstanbul'a bekliyoruz. Emre'ye de çok selamlar.
Doğum günün kutlu olsun.
Hadi iyi seneler, öptüm.
Bekliyoruz.
Bekliyoruz, bay bay.
Ne diyeceğim?
Hadi söyle.
<laughs> Ee, nice mutlu yıllara, Allah hayırlı uzun ömürler versin beraber. Yuvanızda mutluluk, huzur içinde nice mutlu yeni yıl- yaş günleri dilerim sana. İkinizi de öpüyorum.
Anne ağlama bak.
Hadi hoşça kal.
<laughs> Tamam ben kapatıyorum, annem ağlar şimdi. <laughs> Hatta ağladı bile. <laughs>
Başlat. Doğum günün kutlu olsun. Ee, nice mutlu senelere. İyi ki doğdun Merve.
E,
Yeter bu kadar. <laughs>
e, düğüne gelemedim diyecekler ne?
Düğün konusunda e, düğüne gelemedim ama artık sizi bekleriz bu tarafa. Arabayı ıslatırız.
İyi ki doğdun Merve. Seni çok seviyoruz.
Bu daha güzel. İyi ki doğdun Merve. Hayırlı geceler. Tamam.
İyi ki doğdun Merve abla, seni seviyorum.
Şu an Sakarya'da Çark Caddesi'ndeyiz. Muhammed, arkamızdan gelen Barış ve sağ yanımda Elif Saka. Buradan yarın doğum günü olan Yazırların Merve'ye en içten dileklerimizle iyi ki doğdun diyoruz Merve.
Doğum günün kutlu olsun. Merve BÜYÜKSANIK YAZIR.
Burası Sakarya Çark Caddesi. İyi akşamlar Merve.
Merve bak bende ne var? Şu ortada kırmızılı kız tanıyabildin mi? Bak görüntü her ne kadar net olmasa da şurada o zamanlar cambazlık nedir bilmeyen bir kız varmış. Bak bak şu ortadaki kızı görüyor musun? Dün elime geçti bu resim. Diyeceksin nereden buldum bu resmi? Böyle bakarken aklıma geldi. Eskiden en azından yazları olsun görüşüyorduk köyde. Yani bir araya gelebiliyorduk. Şimdi aramızda her ne kadar mesafeler girse de yine de teknoloji sayesinde görüşüyoruz. Doğum günün kutlu olsun. Seni çok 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 öpüyorum. En kısa zamanda da arabanı ıslatmak üzere İstanbul'a bekliyoruz. Oldu mu? Görüşürüz.
Merhaba Merve abla. Nice senelere doğum günün kutlu olsun. Seni seviyorum. Güle güle, bay bay. Emre enişteye selam söyle.
Kapatayım mı?
Nice yıllara evlat. Doğum günün kutlu olsun. Oh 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 oh.
Doğum günün kutlu olsun Merve. Doğum günün kutlu olsun Soyka.
İyi ki doğdun bu Merve. Nice mutlu yıllara.
İyi ki doğdun Merve abla, seni çok seviyorum.
Nice mutlu senelere Merveciğim. İyi ki doğdun. Bir ömür boyu mutluluk ve sağlık diliyorum sana.
Merve abla, doğum günün kutlu olsun.
Tamam mı? İyi ki doğdun Merve. Duydun mu?
İyi ki doğdun kızım Merve.
İyi ki doğdun, kocaman bir kadın oldun. İyi ki doğdun Sikibim. Nice mutlu yıllara. Doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz. Bu seferki böyle oldu. Bir sonraki sefere hep beraber oluyoruz. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Merve. İyi ki doğdun Merve.
Doğum günün kutlu olsun gelin kız.
Ailemizin en küçük sikibisi. Neşesi, kahkahası, gülen yüzü. İyi ki doğdun aşkım. Seni çok seviyoruz.
Dünyanın en çirkin yeğeni. Doğum günün kutlu olsun. Seni özledik. Kendine dikkat et. Ömür boyu mutluluklar sana. Doğum günün kutlu olsun canım benim.
Mervem, sağlıklı, mutlu nice yıllar diliyorum. Gözlerinden öpüyorum yavrum. Emre'ye de selamlarımı ilet. Nice mutlu yıllar dilerim.
Hayatın her yerinde mutlu ol doğum gününde. Sevinçlerin senin elinde, dilek tut hislerinle, kabul olur doğum gününde.